Merhabalar sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için iki bin yirmi iki yılına özel bir açılım yapmak istiyorum sevgili dostlarım. Evet, hem su falı hem de kahve falı şeklinde bakacağım. Umarım beğenirsiniz ve umarım iyisinizdir. Diliyorum ki güzel bir yıl olsun hepimiz için ve aynı zamanda tüm Oğlak Burcu dostlarım için. Evet, iyiler çıksın diyelim ve başlayalım mı hemen sevgili dostlarım? Şöyle, evet. Şimdi arkadaşlar biraz da üzerlik otu yakacağım. Üzerinizdeki nazarı, ağırlığı almasını istiyorum, diliyorum. Evet sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Tüm kötü enerjilerden arınalım. Kötü olan her şeyi evrene gönderelim arkadaşlar. İyi olanları kabul ediyoruz. Şimdi, evet, Oğlak Burcu dostlarım için başlamak istiyorum. Arkadaşlar, bir belirsizlikle geçmiş sanki bütün bir yıl. Şimdi ya işinizle ilgili, şimdi ilk olarak işinizle ilgili etkiler. Bir belirsizlik olmuş. Hep e, tamam mı, devam mı, olacak mı, olmayacak mı derken böyle birazcık karışık, karmaşık olaylar yaşamış olabilirsiniz. Odaklanamamış olabilirsiniz. E, kendinizi tam olarak ait hissetmediğiniz bir yerde de çalışıyor olabilirsiniz. Yani ben burada çalışıyorum ama e, buradan memnun değilim. E, istemeyerek geliyorum, severek gelmiyorum. E, değiştirmek istiyorum fakat bir taraftan da imkan, fırsat bulamıyorum diyen Oğlak Burcu arkadaşlarım var. Aynı zamanda bir işe başlamakla ilgili tereddüt yaşayan arkadaşlarım var. Yani uzunca bir süre e, birazcık bu anlamda sizin için karışık ve karmaşık olmuş gibi görünüyor. Fakat iki bin yirmi iki yılı itibariyle devam diyeceksiniz arkadaşlar. Bulunduğunuz konumda devam diyeceksiniz. E, iş arayan arkadaşlarım, evet, yeni bir işe başlıyorsunuz inşallah. Aynı zamanda şöyle de bir durum var. Ee, devam eden arkadaşlarım, yılın ikinci yarısından itibaren Ee, daha böyle farklı bir iş yapmayı düşünebilirsiniz. Ee, kendi işinizi yapmayı bile düşünebilirsiniz. Bakın çok farklı şeyler olacak kafanızda. Gidişatta belki hiç aklınızda olmayan şeyleri yapmak için e, planlamalar olacak. İkinci yılın ikinci yarısından sonra. E, şimdi evet değişimler var. Mesleki anlamda, iş anlamında değişimler var, yenilikler var. Tabii ki bu değişimi ve yeniliği çok da heyecanlı bir şekilde kucaklıyorsunuz. Yeteneklerinizi ortaya koyacaksınız. Bilgilerinizi ortaya koyacaksınız, donanımlarınızı. Bakın ne biriktirdiyseniz içinizde bu zamana kadar, e, nasıl donanımlandıysanız işte bütün bunları, bilgilerinizi, tecrübelerinizi hepsini ortaya koyma zamanı olacak sizin için. Ee, başarı sizi bekliyor diyebilirim sevgili dostlarım. Aynı zamanda e, yapacağınız iş itibariyle olduğunu düşündüğüm, çevrenizin genişlediğini, daha fazla insanlarla tanıştı, tanıştığınızı, e, etrafınızın e, insanlarla dolu olduğunu görüyorum. Bakın çevreniz genişleyecek. E, iletişimleriniz çok güzel olacak. İletişimleriniz zaten iletişimleri güzeldir Oğlak Burcu'nun ve daha da e, iyi olacağını görebiliyorum. İmzalar atılıyor. E, evraklar, temiz güzel evraklar var. Bir de araba almak isteyen Oğlak Burcu arkadaşlarım, bu yıl içerisinde inşallah arabanızı alıyorsunuz diyebilirim. Ee, biraz böyle sizin için belki bir süreç gerekti. Çok emek verdiğiniz inişler çıkışlar oldu ama yapıyorsunuz inşallah ee, diyorum. Evet, şimdi arkadaşlar biraz da böyle ferahlamak, sanki kafa dinlemek istiyor gibisiniz. Hani ben kafamı dinleyeceğim, şöyle bir kendimi toparlayacağım, ondan sonra da e, hayallerimi gerçekleştireceğim diyen Oğlak Burcu arkadaşlarım var. Bu arada şimdi sevgili dostlarım, partneriniz, partnerinizle alakalı e, şimdi çok üzüntü duyduğunuzu görüyorum ama vazgeçme konusunda da vazgeçemiyorsunuz. Böyle de bir durum var. E, karşı taraf da vazgeçemiyor, siz de vazgeçemiyorsunuz. Ne bir arada durabiliyorsunuz, ne birbirinizden vazgeçebiliyorsunuz. Böyle bir e, durum söz konusu partneri olan arkadaşlarım. Eşinizle de aynı durum geçerli olabilir bakın. Burada iki tarafın da birbirini sevdiğini görüyorum ama sanki karşınızdaki kişi sizi biraz zorluyor e, ve güveninizi sarsıyor. Çok fazla güvenemiyorsunuz. E, veya sizi bir şekilde hayal kırıklığına uğratmış olabilir.
Bir an içiniz soğuyor gibi oluyor ama sonra hissediyorsunuz ki hayır, tekrar ona karşı hissiyatınız var. Şimdi böyle duygusal gelgitler yaşadığınız için aslına bakarsanız özel hayatınızda çok böyle keskin net kararlar veremeyebilirsiniz. iki bin yirmi iki yılı içerisinde daha akışına bıraktığınız, oluruna bıraktığınız bir yıl olacak. Ama partnerin biraz daha emek harcadığını, sizin istediğiniz yönde, sizin tarafınızda biraz daha emek harcayacağını söyleyebilirim. Biraz daha farkına varacağını bir takım şeylerin söyleyebilirim. Ee, ve birlik, beraberlik, e, birbirinizle omuz omuza ilerleyeceğinizi düşünüyorum. Bu arada e, evlenmeyi düşünen arkadaşlarım için güzel bir ilişkim var, evlenmeyi düşünüyoruz, e, böyle bir yoldayız. Ama hani bir takım sıkıntılar var, maddi anlamda bir takım problemler var. Arkadaşlar öyle güzel şeyler görünüyor ki yoluna girebilir işler. Hiç ummadığınız e, şekilde, hiç ummadığınız yerlerden e, böyle destek görebilirsiniz, fayda görebilirsiniz. Ve e, yani yuva kuranın Allah yardımcısı olur derler. Böyle bir durum olacağını hissediyorum Oğlak Burcu arkadaşlarım için. Ee, İnşallah hayırlısı olsun diyorum. Ee, şimdi gözleri yaşlı olan Oğlak Burcu arkadaşlarım var. Çok gözünüzde bir yaş, e, ağladığınız, gözyaşı döktüğünüz insanla ilgili değer mi değmez diyorsunuz ama o kalbinize, gönlünüze söz geçirmekte çok zorlanıyorsunuz. Bu bana şeyi hissettirdi. Uzayıp giden bir şeyler var. Ben söz geçirmeye çalışıyorum. Benim karşımdaki kişi hayır bana göre değil. Bana böyle zarar veriyor, beni üzüyor. Bana bunları yaşatıyor ama hala sevmeye devam ediyorum. Bakın burada kendinize, kalbinize, gönlünüze söz geçirmeye çalışıyorsunuz. Bu iki bin yirmi ikide akışına bırakılacak gibi geliyor bana. Ee, ben öyle hissediyorum. Hayırlısı olsun tabii ki sevgili dostlarım. Evet. Şimdi kahveyle devam edelim mi? Evet, şöyle fincanımı açıyorum. Ve kahve falımla devam etmek istiyorum Oğlak Burcu arkadaşlarım niyetine. Şimdi arkadaşlar bir kişinin karşısında boynunuzu bükmemek için direniyorsunuz. Nedir bu? Ben boynumu bükmeyeceğim. Ben senin yaptığın şeye teslim olmayacağım dediğiniz bir insan var. Yani bir otorite sağlanmaya çalışılıyor sanki üzerinizde. Hani böyle yapacaksın, şöyle yapacaksın. Bu iş yeri, yakın çevre, aile içerisinde hiç fark etmez ama karşınızda otorite sağlamaya çalışan bir insan var.
Ve diyorsunuz ki ben senin bu tavrına, bu tarzına boyun bükmeyeceğim, sana boyun eğmeyeceğim. Ve yavaş yavaş kendinizi ortaya koyuyorsunuz. Yavaş yavaş artık bu insana aslına bakarsanız kendinizi nasıl diyeyim ispatlıyorsunuz mu diyeyim, böyle bir durum olacak. Ve bu kişi bundan vazgeçecek. Yani sizin üzerinizde bir otorite sağlama hissiyatından, tavırlarından vazgeçecek diyebilirim. Geri dönüp gittiğini görüyorum bu anlamda. Evet. Aklınızda birisi var, düşündüğünüz birisi var. Ee, şimdi bu kişiyle alakalı hem onu düşünüyorsunuz hem de onun etrafında birkaç kişi olduğunu düşünüyor olabilirsiniz veya daha fazla kalabalıklar olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Onun hayatını merak ediyor olabilirsiniz. Hakkında endişeleniyor olabilirsiniz. Bu sizin sevdiğiniz bir kişi. Aklınızda. Devamlı gündeminizde, aklınızda, belki de aklınızdan çıkmıyor. Merak ediyorsunuz. Ee, nasıl, iyi mi? Ee, ve iletişim kurmaya çalışıyorsunuz. Belki de ulaşmaya çalışıyorsunuz ama bir taraftan da arada bir şey var, bir engel var gibi sanki. Ee, hani zorlanıyorsunuz sanki o iletişimi yapmakta da. Ee, bu yine gündeminizde olacak. Bu durum yine gündeminizde olacak gibi görünüyor. iki bin yirmi ikide arkadaşlar burada tertemiz güzel bir kağıda baktığınızı ve sevindiğinizi görüyorum. İki kişinin de e, bu konuda üzüldüğünü, yani şöyle aslına bakarsanız burada bir hak paylaşımı var. Ve burada aslında hak ettiğiniz şeyi alıyorsunuz. Ama iki kişi buna üzülüyor. Ee, ama kendi kendilerince yaptıkları bir üzüntü bu aslına bakarsanız. Siz hak ettiğinizi alıyorsunuz. Evet, biraz böyle etrafınızda kıskançlıklar, gözler, nazarlar iki bin yirmi bir yılı boyunca zaten olmuş arkadaşlar. Bunların etkisinden dolayı bir takım şeyler, bir takım işleriniz ters gitmiş olabilir. Hatta iyiye giderken bir anda bozulmuş olabilir. E, bu gözlerin, nazarların etkileri yine devam ediyor mu üzerinizde? Maalesef böyle gözler, nazarlar var bunlardan. E, çok fazla böyle e, nasıl diyeyim, kurtulamıyorsunuz mu diyeyim. Ama siz tabii ki e, kendinizi bir şekilde bu durumdan, bu kötü niyetli insanlardan arındırıyorsunuz. Ben buna eminim sevgili Oğlak Burcu'm. Ve e, yollarınız görünüyor, seyahatleriniz var. Özellikle iki tane seyahatiniz görünüyor burada. Hayırlı, güzel, yolunuz açık ve aydınlık. Evet, bir ev konusuyla ilgili arkadaşlar bir yerle, bir, bir kişiyle görüşmeniz gerekiyor. Sanki birkaç kişinin içinde bulunduğu bir durum söz konusu. Burada istediğinizi alacaksınız. Bir ev alma durumu olabilir, ev satılması, işte hak paylaşımı, böyle konular gündeme gelebilir. Çünkü gördüğüm kadarıyla birkaç kişiyi ilgilendiren durumlar var ama yüzünüz gülüyor, seviniyorsunuz Allah'ın izniyle. Evet, şimdi bakalım arkadaşlar.
Ee, burada iki kişi bir araya gelmiş, iki kişi birbirine kavuşmuş, sanki sarılmış, kavuşmuş bir arada ama bir taraftan da böyle bir tanesi, bir kişi, bir tanesinin içinde sanki bir acı var, bir sızı var, bir sıkıntı var gibi. Arkadaşlar biraz böyle partnerinizin veya sizin, şöyle söyleyeyim, siz partnerinizin sıkıntılarıyla çok meşgul olabilirsiniz veya partneriniz sizin sıkıntılarınızla meşgul olabilir. Hani böyle bir bir kişi diğerini biraz yüklenecek gibi görünüyor. Bir süreliğine böyle bir durum olabilir sevgili arkadaşlarım. Evet, burada bir kişiyle alakalı, evet arkadaşlar, bir insanı tamamen hayatınızdan çıkarttığınızı görüyorum. Ama öyle ki ona artık kapkara kararmışsınız. İçinizden onu söküp atıyorsunuz. Bir kişiyi tamamen, tamamen artık onunla görüşmeyi kesiyorsunuz. Ee, ve o da gidiyor. E, fakat e, tekrar onun dönüşü olacak ama siz istemiyorsunuz. Siz birini siliyorsunuz arkadaşlar. Ee, belki de uyardınız o kişiyi ama artık siliyorsunuz. Artık uyarılar bitmiş, e, artık harekete geçmişsiniz gibi görüyorum veya geçeceksiniz. Tamamen hayatınızdan çıkartıyorsunuz, öyle diyeyim. Evet, aa, burada çok güzel bakın, bir at figürü olarak gördüm. Muradınız, dileğiniz oluyor inşallah. Birincisi bu şekilde yorumluyorum. İkincisi, e, yalnız olan Oğlak Burcu arkadaşlarım, e, kendinize, kalbinize, gönlünüze göre bir partner buluyorsunuz. E, tabii ki at gördüm ve at üstünde gördüm. İnşallah nasibiniz, kısmetiniz diyorum. E, evlilik yoluna girebilirsiniz, evlilik yapabilirsiniz sevgili dostlarım. E, güzel gelişmeler olacağını düşünüyorum hayatınızda. Ki hane içinde kalabalıklar var. Sanki hane genişliyor gibi. Bir kalabalık e, oluyor. Çocuk sahibi olmak isteyen arkadaşlarım, çocuğunuz olabilir. E, hanede büyüme, genişleme var, ferahlama var. E, Oğlak Burcu dostlarım için hayırlısıyla inşallah. Evet, hepinize teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Instagram hesabım Yıldız ile Falname, bana oradan ulaşabilirsiniz. Diliyorum ki güzel bir yıl olsun sevgili dostlarım hepiniz için. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.